Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta güzel bir kombin yapmayı deneyeceğiz. Ben daha önce birkaç şey almıştım. Şimdi birkaç şey daha alacağım. Yani belki alırım. Kar mı yağsın? Tamam, güneş olsun. Giriyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çok ayakkabım var aslında oyunda. Bu olur. Bir şey olmaz da. Başkasını alayım. Hangisi olursa karar veremedim ki. Neyse, kulaklık alayım ben. Kulaklığı çok <laughs> seviyorum. O zaman alalım. Şimdi ise şapka seçelim. Şu şapkalar hoşuma gidiyor aslında. Ama ben kulakta kalacağım. Bir sonraki videomda belki satın alırız yani. Neyse. Hadi o zaman bir tane bir seçelim işte ya. Düzgün bir tane seçelim. Şunları seçiyorum ben. Mesela şunların hepsini satın almak istiyorum. Neyse, paramız 60 kaldı. O zaman evimize gidip bakalım. Bu eve mi gitsek? Yok ya. En sevdiğim eve gidelim. Bu evi birazcık daha süslemek istiyorum. Yani evin içini değil de dışını. Neyse. Avatarımızı yapalım. Odamız neresi? Odamız tabii ki burası yani. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. İlk önce her şeyimizi bir çıkartalım. Burada hiçbir şey takılı değil. Tamam. Şimdi ben en çok çok abartılı bir şey yapmak istemediğim için bunlardan hangi renk takayım sizce? Bir sonraki videomda ne renk bir kombin yapayım? Yorumlara yazarsınız. Neyse. O zaman artık başlayalım. Şu pembeyi seçeceğim. Ya da şunu seçeceğim. Çok abartılı olsun istemiyorum. Bu karakterlerden ben birazcık daha almayı düşünüyorum. Hangisi yakışır arkadaşlar buna? Ay yok, çok pembe olur. Bence bu iyi arkadaşlar ya. Çok da abartılı olsun istemiyorum. Şimdi ise şu mu olsun? Yani sportif bir şey yapmak istiyorum ben. Şu olamaz. Tamam, bu olur. Ayakkabı olarak yakışır bir kombin. Yakışır bir ayakkabı seçeceğim. Mesela bu olur bak. Bu iyi. Güzel bir tane seçmek istiyorum. Heh, bak bu olur. Tamam.
Kombinimiz tamam. Ay, reklam gidecek arkadaşlar yine ya.
Who will chooses my Robux?
Bu çıkması lazım.
Like and
Ondan sonra geri girmemesi lazım bakın. Ama bazen oyuna tekrar girme de oluyor yani. Hem böyle bak bonusumuzu da hem de veriyor. Hatta size bir ben para kodu vermek istiyorum. Ama sadece para kodu. Dolar kodunu şurada var biliyorsunuz. Bak böyle paralar seçiliyor. Hem de sınırı da yok arkadaşlar. İstediğiniz zaman yapabiliyorsunuz. Şimdi hile kodları listesine giriyoruz. Ama reklam çıktı yine. Hile kodları listesine giriyoruz arkadaşlar ayarlardan. Burada bir sürü kodlar var. Ben buradan öğrendim. Bilmeyenler için öneriyorum bence. Çok güzel. Neyse, kombiniz böyle. Daha fazla video gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Karakterim iyi olmuş mu? Yorumlara yazın bakalım. Bay bay. Hı?